Ya yeter, at artık bunu da be kardeşim. Ulan at, 20 dakikadır tek kale top oynuyoruz, bir gol atamadınız ya.
Hocam gireyim mi? Isınayım mı?
Lan ne gireyim, 4 maçtır bir tane golün yok, 35 gol atacağım diyorsun başkanın yanında.
Hocam şu Traore'yi çıkar.
Başkanın yanında ne Traore'si ya? Traore sen de oyna lan. Lan oğlum araya kaçıyor herif.
Gireyim mi hocam?
Ya bir dur, otur şuraya, ikinci yarı alırım ben seni. Ulan 4 maçta golün yok. 90 dakika oynadın, 4 maç golün yok.
Hocam benlik maç. Oyun saha karşı sahaya yıktık.
Benlik maç mı?
Set oyunu hocam.
Flanke! Flanke! Eke Wiggins! Cihat yarım saattir tek kale oynuyoruz. Gol yok anasını satayım ya.
Hocam sok beni set maçı farklı bu.
Ulan seni soktuğumuzda da atamıyorsun.
Ben pivot özelliğim var hocam.
Bir göremedik bir özelliğini.
Şu Traore'yi çıkar, adam koşuyor sabaha kadar hocam.
Traore! Wickes! Flanke Gutes! Flanke Gutes! Ya şu savunma çizgisine bak. Sıçacağım bunların savunmasına.
Hocam orta sahayı çıkar beni sok hocam.
Kardeşim
Risk al hocam, Alman ekolü.
çık! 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 Öne! Öne!
Hocam ben ısınıyorum.
Turan!
Isınıyorum ben.
Turan! Isın, ne yapıyorsan yap be.
Isınıyorum.
Turan! Ne yapıyorsun oğlum? Aptal mısın sen? Ne yapıyorsun? Ulan herif nerede, sen neredesin Turan?
Hocam sok beni be.
Lan sokacağım şimdi.
Sok beni hocam.
Evet sokacağım. Geç şuraya ya, bir yerine geç. 4 maç 0 gol. Başkanın yanında konuşuyorsun. Arabanın anahtarını aldın.
Hocam sok beni, sok Alman ekolü hocam.
50 gol atacağım. 50 gol atacağım. Figit.
Yedik golü işte bak.
Yedik amına.
Sok sana diyorum.
Ulan Allah kahretmesin ya. Siz ulan sen vallahi disiplin talimatnamesine göre seni disiplin talimatnamesinden göre şey yaptır attırırım takımdan he.
Sok beni hocam oyna. Traore'yi çıkar beni sok.
Ver ulan şunu. Ver, eğilmeyeyim. Zaten yenildik 1-0 geri. Daha oğlum bırak sahaya gir.
Hocam sok beni hocam. Gireyim atayım golüm be. Hocam be kafa atayım.
Gir lan hadi gir. Dur bir saniye bekle, devre bitti.
Taştan çıksın.
Devre bitti. İkinci yarı alacağım seni. Saçım maçım da uzadı. Berbere takımı çalıştırmaktan berbere gidemiyoruz.
İleriden çıksın taştan.
Verdiğim emeklere yazık. Dakika 58 oldu Cihat. Dakika 58 oldu. Vallahi billahi son ümidi.
Hocam sok beni sok hocam.
Ses lan, ne oluyor lan?
Sok beni lan.
Ne oluyor lan?
Oyuna sok.
Ulan seni çok şımarttı başkan he. Kendine gel. Son 3 sezonda bir golün var amına akam. Good. Good. Flanke. Flanke.
Taştan çıksın.
Alıyorum lan bunu.
Taştan çıksın. Taştan çıksın.
Yakup'u alıyorum.
Geliyorum.
Yakup'u alıyorum. Yakup'u çık lan. Gir Cihat. Cihat bir bok yediğin yok ama hadi bakalım. Şşş. Önde pres istiyorum senden. Pivot özelliğini kullan.
Tamam hocam.
Pivot özelliğini kullan. Yürüyün lan. Puh, Allah senin belanı ver. Senin sıfatına ayrı, bıyığına ayrı gireyim. Ulan sen ne rezil adamsın. 15 saniyede kırmızı görüyorsun. Hasri bir de amına keser.